Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün tiyatro Dursun'la bir tavuk pazarlığı yapacağım. Şimdi ona diyeceğim ki kamerayı da açmadım diyeceğim. Kamera çekimini almadım diyeceğim. Onun haberi yok. Onunla güzel bir çekim yapacağız. Buralarda hopluyor zıplıyor kendisi. Şöyle gidelim arkadaşlar. Dedim şunu şuraya bırakayım, bir şey olmasın. Şöyle gidelim. Koca kafa. Selamünaleyküm.
Vay aleyküm
Nasılsınız?
Aleyküm selam, buyurun.
selam canım, aleyküm selam.
Ya şu kamerayı şöyle bırakayım da.
Evet, bırak.
Ee, güzel olur.
Şöyle şuraya bırakayım ben. Bu özel bir kamera, bir şey olmasın biliyor musun?
Kamer, tabi tabi kameradan hayırlı olsun.
Allah zeval vermesin.
Sağ olasın. Teşekkürler. Ne var ne yok?
Canım. Vallahi iyilik de
İyilik güzellik.
Durumlar nasıl?
seni sormalı. Sen nasılsın?
İyi. Valla Mezar amca ben buna pazarlık yaptım. Tavuk pazarlığı yaptım tiyatroyla.
Evet.
Ölü tavuk mu diri?
Diri tavuk ama beni kazıkladı. Niye biliyor musun?
Ne? Ha.
Tavuklar siyah değil, köy tavuğu değil. Bir. Oradan düştüm. Ondan sonra tavuğun kuyruğunu kesmiş.
Bu.
He.
Ama niye? Bak, bak, bak.
Böyle bak bak.
Söyleyeyim, söyleyeyim.
Bir, bir, bir söyle, ben bir açıklama yapayım.
Daha söyleyeyim.
Ha.
O tavukların kaybolduğu zaman kolaylıkla bulabilsin diye kesmiş.
Bir de üçüncüsü de hepsi ufak ufak beyaz tavuklar, kırmızı değil.
Ama yumurtası büyük.
Yok bu, ben bunu saymıyorum.
Bunlar benim tavuklarım cins ya.
Hepsi değişik düşük, artık nereden almışsa bilmiyorum ama.
Şimdi bu kendisi cins ya, o cins tavuk alır.
Ha. Şimdi biz seninle pazarlık yaptık değil mi? iki yüz elliye.
Yaptık. iki yüz elli.
Şahidin kimdi? iki yüz elli mi?
Şahidim
Ben iki yüz'e al biliyorum.
Nilay.
Şahit, şahit burada köpek.
Nilay, Nilay.
Köpek şahit tuttu.
Koca baş köpek. Ha, o vardı şehit, evet.
He? Şahit tuttu. Sen değil mi? Aha bu köpek şahittir.
Dedim şahittir çünkü niye?
Şimdi köpeğe...
O can.
He?
O niye şahittir biliyor musun? Sen alıp almayacağın pek belli olmadı.
He.
Onun için dedim hiç değilse onu şahit yazın.
O zaman köpeğe soracağız. iki yüz lira ben demiştim. Köpek iki yüz elli kaç demiş.
iki yüz değil o. Köpeğe sor iki yüz elli der çünkü biz iki yüz elli dedik.
Köpeğe <laughs> kardeş köpek iki yüz elli derse ben veririm.
Kocabaş.
Şahit Mezar amca.
Ha.
Şahit köpek değil mi?
Evet.
E tamam iki yüz elli köpek derse ben vereceğim.
Köy.
Onu o konuşamaz
Onu,
O zaman ne köpek şahit tuttun?
ki o.
e sen niye onu sen suç senin.
E kimse yoktu arada. Kimi şimdi şahit tutayım babam ya?
<laughs> Tamam kardeşim ben, <laughs> ben yapacak bir şey yok.
Yok.
Mezar amca iki yüze biz iki yüze anlaştık.
Arkadaşım beni çağıraydın.
iki yüze anlaşmıştık.
Şimdi
Ver pazarlık. Bir de pazarlık yapacağız bir de seninle.
bu ikide bir bu çok pazarlığı yani olmaz bu. Ben iki yüz elliye sana vermiştim. Şimdi laf aramızda.
Köpeğe sorduk, köpek iki yüz dedi.
He?
E,
O iki yüz iki.
He.
iki yüz on dedi, elli de sen ver, iki yüz elli olur.
<laughs> Ya Mizar amca köpek iki yüz diyor. Sen köpeği şahit tutmadın.
Şimdi
Tuttuk.
Tamam. Tamam köpek bana dedi ki iki yüzle anlaştık.
bu köpek iki sefer dilini çıkarmış, demiş iki yüz.
Ha.
Şimdi
Şimdi bak bir. Orada da düşeceğiz.
evet.
Niye biliyor musun? Çünkü sen tavuk kullanılmış.
Hey, bu son son sahibini bulmuş ya.
Ha, o da var. Bu kullanılmış. Daha bu tavukta kullanılmış bu tavuk. Şimdi sen ara...
Kullanılmamış tavuk yumurta yapmaz. Kullanılmış tavuk yumurta yapar ya.
Ben, ben, baba bak, bak şimdi sen araba alıyorsun değil mi?
Evet.
İkinci eli ucuz. Sıfır aldığını pahalı. Değil mi?
E ben altmışa aldım, elliye veriyorum işte.
Kullan...
Daha düşmüşüm on lira.
Tamam. Onu o kadar saymaz. Ha o zaman şeyler de düşecek. Sen o kadar yumurtalarını yedin sattın.
Sen o gün alışveriş yaptın, alsaydın beş tane yumurta sahibi olurdun. Sen de sonra beş yumurta yaptılar.
Bak bak bak.
Bu ya bu gidiyor BİM'den alıyor getiriyor.
Günde bir tane, iki tane yapıyor.
Yazın ne yapıyordu biliyor musun? BİM'den bir koli getiriyor, tavukların altına koyuyor öyle satıyordu ha.
Ha ısıtım.
Yok yok öyle olur mu?
He?
Ama belli olur.
E, e.
Köy tavuğun yumurtası belli oluyor.
E sen köy tavuklar beyaz kırmızı değil mi?
Tavuğun altına niye?
Sonra
Şş,
Ne?
horozun
bu tavuğun altına niye koyuyor? Isınsın diye.
Öyle de yok şey ama şimdi yumurta hemen diyor bak sıcak hemen hemen çıkarttı beş.
Ya, taze yumurta.
Ya haftada otuz tane yumurta satıyor. üç tane tavukla otuz yumurtayı günde nasıl satıyorsun?
Ya kardeşim abi.
üç günde dört günde ben, ben bunu çözemedim.
Abi köyde bana iki tane yumurta nasip olmadı bunun tavukların yumurtası.
Neyse. He. Şimdi pazarlık yapak pazarlık gel ver eline.
gel yapar şu pazarlığı da.
Ha ha.
Sen yerini yaptın mı? Kümesi hazırladın mı?
Tamam kümesi hazırlayacağım ben bugün.
O kardeşim,
Kaporayı da vereceğim sana.
o sağ ol, Allah razı olsun. O zaman kümese yardım edersem yemeğimi de vereceğiz.
<laughs> O zaman düşürme var mı? Öyle bir şey. Nasıl kümese yardım edersen?
Ben sana, sana geleceğim, kümesi kuracağım.
He.
Yani teşkilatı ben kuracağım.
He.
Yardım, yani usta olarak çalışacağım.
He.
E bir yemeğe de öyle alırım ben. Çünkü bu pazarlık ise öyle, pazarlık işi böyledir.
E o, ama ama sen o kadar kullandın. O zaman ben de bugüne kadar sattığın yumurtaların parasını düşerim. Bak düşersek eğer tamam sana bir yemiye yüz lira.
Hey.
Olandım da sanki dünyaya mı koştum? Öküz arabasına mı koştum?
<laughs>
Kardeş yumurtladılar işte. Ona ufaktılar aldım. Şimdi büyüdü.
Yağı kırmış canım, bir yere kırmamış yağı.
Ya Mirzal amca.
Ha.
Şimdi ben bu pazarlıktan bir şey anlamadım. iki yüz elli değil, pazarlık sünnettir. Pazarlık yapacağız. Sen iki yüz elli dedin.
Evet.
Ben de dedim iki yüz. Ortası nerede bunun? Mizar amca ortasını bul. Köpek de kararsız kaldı.
Şimdi ortası bana, eğer bana da bir çift laf şey düşerse
Ha. Ha.
Ama biz bunu yapmış bitirmiştik.
ben de o elli, o elli diyorum ikiye kırın.
Ha.
E, Cilabaytı neyle alayım?
yirmi beş.
<laughs> Bir de sana bir hafta sınırsız internet vereceğim.
Benim internetim bitmiş.
Bir hafta sınırsız internete.
<laughs> O zaman tavukları <laughs>
O zaman alı önemli değil ya. Benim derdim internet.
O zaman tamam, her gün sana iki saat buraya geliriz internet kafeye, sana iki saat günlük limit. Ya peşimden dolanırsan bir akşama kadar bedava. Benle ahıra gelirsen, mala gelirsen, dağa gelirsen bedava.
Ve
He?
Yeğenim, şu tavuk işi benim başımı iyice belaya soktu.
Ha. <laughs>
Şimdi bir de akşama kadar senin peşine internet için mi dolaşayım? Ya ver kurtul, ya da internet için ben akşama kadar seni nasıl takip edeyim? Benim ahır mahırla işim olmaz fazla.
Yok gel burada internete bağlanacağım. Mesafede duracağım. Yani hani üç yüz metre çekiyor etrafında, üç yüz
mesafeli mesafeli.
Sonra biz seninle şimdi sosyal mesafede kaybediyoruz.
metre duracağım. Ha.
Devlet bizi görse ikimizi de cezalandırır.
Bir şey olmaz. Biz köy yerindeyiz, beraberiz.
Ha köydeyiz değil mi?
O sorun değil o. Ha, şimdi sana söyleyeyim. iki yüz kırka surf olak. Bir de internet.
Tamam.
He?
Tamam.
Ha, bir de kulübeyi yapacaksın.
Kulübeyi katma, kulübe yemiyesini ayrı vereceksin canım.
<laughs> Yo sen de.
O alışveriş ayrı, o alışveriş ayrı.
Ama sen ama o tavuklarına güzel.
Tamam ama bu tavuklar senin de.
Tamam, evle yemeğimi ver, gelip o kulübeyi yapayım bari.
Tamam. Öyle yemeği.
Çünkü benim çocuklar evde yok. Hanım bugün dağa gitmiş. Kuşburnu toplamaya gitmişler birkaç bayan.
Ha. Tamam.
Evde yok. Şimdi ben
Nan torak olur mu? O var evde şu an.
ya, nan dorak tabii olur. Bizim buradaki kıymetli bir şeyimiz o, soframız o.
Ha. <laughs> Tamam. Şimdi iki yüz kırka.
Bir çay yaparsın ama taze yağ da
Evet.
Ha.
olacak.
Ha.
Ha.
Aha sana internet.
Evet. Ana bir de kim arıyor seni ya? Pazarlığı bitirmedik.
Tamam. Alo diyelim.
Ha.
Efendim. Tamam biz nereye baktık efendim dedik.
<laughs> Alırız alırız.
Alo. Ha buyurun. Şimdi tamam yazsın sana şey söylesin.
beş yüz otuz iki ben biliyorum. Tamam.
Ha tamam, müşteri hizmetlerinde soracağız he. Ya yirmi gigabaytın birden kayboldu ya. E bilgisayarda gözüküyor mu? Dediler ki yandan yükleyebilirsin yan paket.
<laughs> O sen kendine gitti bir yan paketi.
He? Neyse ne yapak? Olacağı çare yok.
Şimdi
Ha tamam e, selam söyle de de ki Dursun amcanın e, vardı yirmi beşine kadar ben yirmi gigabayt aldım. Fakat benim yeni telefon aldım, aktarma yapmışlar. Benim telefonumu kullanmışlar galiba. Ben öyle biliyorum. Onlar nasıl olduysa kayboldu arada.
Yani çaresi yok he. Bana da refahda dediler ki
Daha ben hallederim. yirmi lira da oradan düşerim. Tamam kapat sen.
tamam.
Tamam kapat, o olmuyormuş tamam.
Tamam.
Şimdi ben hesap yapacağım.
Ha, bir dakika ha. Dur bir dakika. Merhaba, ben Dursun amca.
Cem, Cem.
Sağ ol, teşekkür. O Serkan sensin. Şimdi benim bildiğim şöyle bir şey var. Benim dedim paketim ayın onunda yükleniyor. Tekrar hani yükleniyor ya. Ha ek paket. Şöyle bir şey dediler. Bana dediler ki tanesi yirmi beş liradan alabilirsin, cilabayı yükleyebilirsin. Ha benim telefonumda mesaj atmak lazım ha. Ha öyle yükleniyormuş. Onun için telefoncu bana dedi de ben dedim rastgele yüklenebilir. Tamam o zaman seni sıkıntıya sokmaya sağ ol, teşekkürler. Ha, burada halledeceğiz. Ha, burada bir ha, benim medya arkadaşım var. Ha, burada Baki Kaya. Ee, onu da seyrediyor musun? Çobanın Doğadaki Sesi diye bir YouTube'da programımız var. Ben onunla beraber bazı çalışmalarım var da. Davul zurna, oynama, hoplama, zıplama neyse seyredebilirsen memnun olurum. Uya olursunuz.
Abone.
Abone, abone. Hadi görüşürüz. Evet, görüşürüz. Teşekkürler.
Şimdi tiyatro ben hesap yapıyorum. Tamam mı? Şimdi hesap yapıyorum.
Evet.
on lira oradan düştük mü? Şimdi sana ben internet şey müşteri hizmetlerini arayacağım, uğraşacağım.
Heh.
on lira oradan düşüyorum. üç yüz otuz etti.
Evet.
Tamam mı? Ondan sonra o kadar ben şimdi çene arayacağım, müşteri hizmetleri de internetini çözeceğim, halledeceğim. on lira da öyle düştüm, iki yüz yirmi. on lira da benim yemiye. Değil mi sen nasıl yemiye oluyor diye.
Ben şimdi kümesi yapayım da onu toparlayacağım.
<laughs> iki yüz ona düştük.
Evet.
iki yüz ona anlaştık seninle.
Evet.
Ama daha aşağı düşme. O- Onu da düşürsen düş de.
Ha. iki yüz düz hesap olsun ya.
Daha iki yüzden. Düş, he, iki.
Ya işte bu telefon yüzünden başım belaya girmiş ha.
<laughs> Tamam tiyatro iki yüze anlaştık, hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
iki yüz mü?
Ya yeğenim biz orada bir alışverişimizi yapmıştık. Bu tavuk pazarlığı benim arkadaşlarım şahittir burada. Ben bunu bitirmiştim. Fakat sen döndün geldin yine tekrar alışverişe tutuldun.
Ama ben alışverişi seven adamım ben.
Deme sever. O zaman
Ama ben, ben görmedim tavuklar beyaz olduğunu, kuyruğunu kestiğini, kuyruğunu niye kesti?
ha kuyruğunu niye kestim?
Ha.
Onun hikayesi var.
Ha.
O çift Yumurta yapıyor. Çift.
Nasıl çift yumurta?
Çift, çift sarılı. Çift sarılı yumurta yapıyor.
Ha, ondan dolayı yaptın ha.
Ha o belli olsun diye o tavuğa yani
Abi. Onun fiyatı yüksek biraz.
Ha.
onun fiyatı bile yüksektir. Mesela onu sen tavuğu benden elli alıyorsa o altmıştır.
He.
Çünkü çift yumurtluyor.
Şimdi sarı yumurtluyor.
Çift sarı yumurtluyor, evet.
Sarı olunca ne olacak? Ne fark ediyor?
Çift sarı olduğunda çift yersin.
<laughs>
Mesela elini bir defa uzatacağına iki defa uzatıyorsun yani sofrada öyle o, o hesaba geliyor.
Ha. Ha, ondan kuyruğunu kes. E boya niye boyalamışsın?
Boyayı da ben bunları başa köye götürdüm.
Makyaj mı yaptın?
Bak Gazpınar'da benim kibrama götürdüm.
Tamam, besiye verdi bu, besiye.
Ha, besiye.
Besiye verdik. O da adamın evi yandı. Bakamadılar.
Ha.
Dediler gel götür.
Ha.
Gittim aldım getirdim. Boyayı da onlar çalmışlar. Kibralarım yapmış boyayı.
Ha, ben makyaj yapıyor diye
Karışmasınlar kendi tavuklar.
Karışmasınlar diye.
sandım ben. Makyaj yapıyorsun.
Ha, bir yemim orada kaldı.
He.
Yoksa sana verecektim. O da tavukları zor kurtardık.
Ama <laughs> tamam.
Adamın evi yandı. Nerede ezmiş tavuk? Daha tavuğu gitmiş tavuk arıyor.
Öyle çıkayım ve gel bu tarafa geliyorsun.
Ya ben keyfi ali adamım. Keyif yapacağım.
Evet. Şimdi neydi en son ne dedik, pazarlık yüz elli miydi?
Neyse. Sen bu karıştı. Bu karıştı, sıfırda başlayacak.
<laughs> Tamam.
Bak ben
Bak bak.
Bak arkadaşım bak.
evet.
Sen Allah izin ederse ne zaman dönüyorsun İstanbul'a?
Dönüş günümü söylemiyorum.
Söylemiyorsun ama durmadan işte fiyatlar düşüyor.
Şimdi o kümesi yaparsa tavuğu ben bugün vereceğim.
Aha, bugün zaman bugün gidiyoruz yapıyoruz.
Ben hemen yap. Şimdi, yo, yemeğe verirse yapacağım. Çünkü ben yemeğe çalışıyorum.
O zaman bana düşerim. Yemeğine çalışıyor. Akrabalık, dostluk yok mu?
Bak bunların ahırın içine mi koyacak?
Ha, ahırın içinde yer bir tane şey var, tarla
Evet.
Lalo bir tane sırrı çak, onlar tara çıkarlar ya.
Ha.
Yok yok üşürler. Loma içeri koyulur.
Ne yapıyor?
Üstüne yok
Devirde üçü.
Yo yo aşağı.
ahura koysa tamam doğrudur ama yok.
Aşağı yukarı götüreceğim. Güzel abi. Aşağı artık.
Aşağıda niye ahırda yer yok mu ya?
Ha bunların ya, köpeklerin yanına.
Ha.
Şeyde yer yok değil mi aşağıda?
Ya var da oraya gerek yok. Ta aşağı inelim tavuk için her gün her gün ya.
He yok iyidir orası iyidir. O da o kaşta yayıl, yayılırlar da.
Ha. Tamam. Şimdi pazarlık yapak bitirek. Son pazarlık.
Evet son pazarlığı yaptık.
Ha. iki yüz dedik. Sen iki yüz kırk dedin. Ortası iki yüz yirmi.
Bunun iki yüz kırkın ortası sen
<laughs>
yok kardeşim. Neyse şimdi
Tamam ya, anlaştık.
bu bir cahil pazarlığıdır. Gel biz bu cahil pazarlığını böyle yapalım.
Nasıl yapak?
O, o günkü gibi yapak.
Ha. <laughs> O günkü hoşuna gitmişti.
O günü.
He o gün.
Ama ben kazıklandım o arada. Ben kazıklandığımı öğrendim. Geldim tavuklara baktım. Kuyruk yok. Boyalı. Beyaz. Böyle köy tavuğu mu olur Mizar amca?
E, hakikaten niye bu kadar?
Makyaj yapmış tavuklara.
Sen tavuğun.
Horoz yok içinde.
Horoz işte biz idare ediyoruz yani horoz yok.
<laughs>
O.
Orada bizi de.
Horoz diyor, ben diyor bir toz, horoz aldım tavukların içine.
Ha.
Yazdan bu yana. Benden iyi horoz mu diyor.
<laughs>
Bak.
Evet, yani ben bakıyorum ha. Evet.
Şimdi köpeği şahit tuttun sen o gün.
Tuttuk ama niye tuttuk? Baktık ki sen laf anlamıyorsun. Dedim köpek sen de şahit ol.
<laughs> Tamam şimdi köpeğe soracağız. iki yüz elli derse ben üç yüz vereceğim. Köpek eğer iki yüz elli değmezse bedava alırım. Madem şahit tuttun.
Gel ben sana bir şey diyeyim.
Biz de öyle değil mi ama?
Evet.
Köpek derse iki yüz elli ben üç yüz vereceğim. Şahit köpek de.
Ya siz.
Eğer köpek demezse bedava.
Var bir tane canlı şahidimiz var, o İstanbul'a gitti. Yoksa kamerayı tutmuştu o.
Bak kardeş yok sen dedin ki bu köpek şahittir dedin.
Ama bak e, bu bir defa aldanmıştır.
Ha Mücahit amca?
Şimdi sen de öyle uyanık mısın ki?
Sonra
Dili dönmeyen lal köpeğe
buna dost pazarlığı derler
<laughs>
şahit yapıyor.
kardeşim.
Bu yaptı, ben yapmadım.
Bu mu yaptı?
Ya dese ki Nilo şahit.
O zaman canım.
Hak.
Şimdi ben niye dedim biliyor musun?
Baba kardeş.
Onun hikayesi var. Ben niye köpeğe şahit yaptım?
He.
Şimdi köyde burada kavga yapmışlar.
He.
Herkes birbirine küsmüş ya.
He.
Birisi karakola gidiyor. Yani diyorlar nereye gidiyorsun falan.
He.
Tabii birbirine konuşmuyorlar. Yani soruyor, adam söylemiyor.
He.
Köpeğe diyorum köpek sen şahit ol, ben karakola gidiyorum.
He.
Oradan onlar anlıyor ki o karakola gidiyor.
Ha birbirine konuşmuyorlar, köpeğe
Orada bir espri.
Hmm.
söylüyor.
Ha.
Ha. Hani bilin yani.
Mesela ben bununla kavga etmişim, buna demiyor ki ben gidip karakola sana şikayet ediyorum.
Ha.
Mesut diyorum ki köpek şahit ol. Bak ben de şi- şeye gideceğim, karakola gidip şikayet edeceğim. Yani espri buydu.
Ha, espri buydu yani.
Onun için ben o gün onu şahit yaptım.
Tamam ben senin esprini anlamadım.
Hmm.
Köpeği şahit kıldık. Koca kafa. Oğlum tiyatro dedi mi iki yüz elli baktı.
Şş. Şş.
Bak sağa bakarsa tamam mı? Sana sana kabul.
Karabaş, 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 Karabaş.
Sola bakarsa benim kabul. He?
Şş.
Bak.
Şahit misin?
Koca kafa. Şş. Oğlum şahit misin? Sola bakıyor. Ben kazandım tiyatro. Bedava alıyorum. Ben tavukları götüreyim.
Tamam kardeşim, canı sağ olsun ya.
<laughs>
O kadar uğraşmaya değmez. Yani hepsini kessek, yesek ne olacak, sana versek ne olacak?
O da sağ ol.
Ne yapayım ben? Baş açarım.
Tiyatro iki yüz elliye anlaştık tamam.
Allah. Allah.
<laughs> O nasıl sevindi.
Ya ben ha biraz ferahlandım ya.
<laughs> Tamam. Kümese de yardım edersin.
Kümese yardım ederim bak.
Ha bak ha bak görüyorsun.
Ama ekmek.
E, sıkıntı yok sana.
Bak öğle yemeği.
Ha.
Öğle yemeğini halledek.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Tiyatroyu pazarlık yaptı. Tiyatro kameraya salla. Kamera açıktı.
Asal.
Evet, el salladık.
Kamera açıktı tiyatro, kusura bakma. Yayınlayalım mı?
Hey.
Yayın, ya bundan bir şey yok. Biz burada alışverişi yaptık.
Ha?
Bir de sen zor adamsın. Alışverişe biraz titizsin.
<laughs>
Bir defa yaptın olmadı pazarlık. İki yaptın olmadı pazarlık.
Kamera önünde yapmak güzel bir şey.
Ha.
En son tavukları bana yedireceksin.
Ne köpek şahit. Baki.
<laughs>
Bakıcım ne köpek şahittir ne o şahit.
Ha.
Kamera şahit.
Ha. Yok şimdi kamerayı açmıştık tiyatro.
Evet.
Yayınlayabilir miyiz tiyatro? Serbest.
Vallahi canı sağ olsun.
Tamam.
Yayınla dostlar izlesin.
Ha.
Herkese saygılar, sevgiler.
Ha. iki yüz elli.
Aynen.